Arkadaşım polis. Komşum Murat polistir. O gün ona eşlik etmeme izin verdi. Polis karakolunun avlusunda bir kadın polis "Günaydın Ömer" diye seslendi bize. "Bu meslektaşım Meryem" dedi Murat. "Bugün onunla bir ekip olarak çalışacağız." Avluda çeşitli polis araçları duruyordu. Motosikletli bir polis tam o sırada devreye çıkıyordu. Bir polis aracının şehirde dolaşıp her şey yolunda mı diye bakmasına böyle denir. Şimdi karakola girip bugünkü ilk görevimizi almalıyız dedi Murat. Karakol çok hareketliydi. Bir kazayı bildirmek ya da ihbarda bulunmak için buraya gelinebilir. Tam o sırada bir adam bisikletinin çalındığını bildiriyordu üzüntüyle. Kırılmış bisiklet kilidini gösteriyordu. Şurada ekranların arkasında karakol amirimiz oturuyor diye gösterdi bana Murat. İmdat çağrı merkezinden karakolumuza verilen görevleri alır ve polis araçlarına dağıtır. Polis imdat telefon numarası 155'e yapılan bütün aramalar polisin imdat çağrı merkezine gelir diye açıkladı Murat. Karakol amirimiz telsiz trafiğinde düzenler ve göreve giden her bir aracın o sırada nerede olduğunu bilmesi gerekir. Tam o sırada karakola bir görev geldi. Trafik kazası olmuş. Murat'la Meryem'in kaza mahallini emniyete almaları gerekiyordu. Meryem arabaya atladığı gibi tepe lambası ve sirenlerle caddelerde hızla geçmeye başladı. Böylece uzaktan bile duyulabilir ve görülebilirdi. Görevdeki bir polis aracı kırmızı ışıkta geçebilir, tek yönlü yollarda ters yönde gidebilir, trafikteki diğer araçlar zamanında yol vermezlerse ya da kenara çekilmekte gecikirse bu durum çok tehlikeli olabilir diye açıkladı Murat. Bu yüzden biz başka bir araçla tepe lambasını yakmadan biraz daha yavaş arkasından gittik. Bir servis arabası dikkatsizce yola çıkmış. Bu yüzden başka bir arabaya yandan çarpmış. Neyse ki hiç kimse yaralanmamış. Meryem yolu kesmişti. Trafiği düzenliyordu. Murat cam kırıklarını ve yola dökülen soğutucu sıvıyı temizlesinler diye itfaiyeyi aradı. Murat bir de çekiciyi aradı. Kısa bir süre sonra Murat'la Meryem bir soygun olayına çağrıldılar. Adamın biri çekiçle bir kuyumcunun vitrinini kırıp çok sayıda değerli saat çalmış. Olay yeri incelemeden arkadaşlar olay yerinin fotoğrafını çektiler ve yerde bulunan çekici parmak izi incelemesi yapılmak üzere laboratuvara götürdüler. Bir kadın az önce bir adamı hızla parka koşarken gördüğünü bildirdi. Fail o olmalı diye bağırdı bisikletli bir polis. Yakaladım onu.
Parklarda, yaya bölgelerinde ve dar sokaklarda bazen bisikletli polisler devriye gezer. Polis arabasının giremeyeceği yerlerden çabucak geçerler. Başardılar. İki bisikletli polis parkta soyguncuyu tam da ganimeti suç ortağına verirken suçüstü yakaladı. Polisler hemen müdahale ettiler. Adamları gözaltına alıp kelepçe taktılar. Ardından zanlılar bir devriye arabasıyla karakola götürüldüler. Orada kimlik tespiti yapılacak ve aranan kişiler olup olmadıklarına bakılacaktı. Öğleden sonra bir hız kontrolünü seyrettik. Polisler lazerli bir hız ölçüm cihazıyla arabaların hızını ölçüyordu. Bir sürücü çok hızlı gidiyorsa dur işaretiyle kenara çekilir diye açıkladı Murat. Sonra da sürücüye ceza kesilir. Polisler sürücüden ehliyet ve ruhsatını istedi. Polis aracında belgeler kontrol edildi. Bazen araçlarda yakından bakar ve kurallara uygun olup olmadıklarını kontrol ederiz dedi Murat. Daha sonra sahil güvenlik polisinden iki meslektaşa destek vermemiz gerekti. Bir olta balıkçısının bisikleti denize düşmüş. Sahil güvenliğe ait bir tekne olay yerine gelmişti bile. Bir polis kancayla bisikleti yakalamaya çalışıyordu. Murat onu bisikletini sudan çekmesine yardım etti. Yapılan yardım balıkçıyı mutlu etmişti. Polis arkadaşın ve yardımcının yardımcımdır diye boşuna dememişler dedi Murat. Hem bisiklet tertemiz oldu. Meryem sahil güvenlik polisinin denizdeki gemi trafiğini kontrol ettiğini söyledi. Buna deniz araçlarının kontrolü de dahil dedi. Onların da tıpkı arabalar gibi teknik açıdan düzgün olmaları gerek. Gemi sürücüleri de otomobil sürücüleri gibi gemileri idare edebilmek için ehliyet almak zorundalar. Murat, polisin sadece trafiği kontrol etmekle ve suçluları yakalamakla kalmadığını bazen polisler büyük etkinliklerde ve gösterilerde olay çıkmasın diye önlem de alırlar. O zaman insanlar bir arabayla burun buruna gelmesinler diye polisin yolları kesmesi ve trafiğin yönünü değiştirmesi de gerekir.
Karakola dönerken bir otoban köprüsünden geçtik. Tam o sırada bir polis helikopteri otobanın üzerinde tur atıyordu. Murat polislerin yukarıdan trafiği kontrol ettiklerini, böylece tıkanıkları ya da kazaları hızla öteki birimlere bildirdiklerini açıkladı. Şüpheli araçlar da helikopterlerle daha kolay bulunuyor ve takip ediliyormuş. Durdurma işareti, telsiz, el feneri, kelepçe, görev kimliği. Akşam babama kimlik kontrolü yaptıktan sonra eve girmesine izin verdim. Ardından üç tekerlekli bisikletiyle koridorda çok hızlı gittiği için kız kardeşime ceza yazmak zorunda kaldım. Büyüyünce ben de polis olacağım. Murat şimdiden arkadaşı ve yardımcısı olduğumu söylüyor.